Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hepinize merhabalar.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün bataklıkta elmas bulma taktiği gösteriyoruz.
Evet. İlk olarak gerekenler bir tane bataklık. Bataklığı bulduktan sonra bu şekilde kil topluluğu merkez noktasını belirliyorsunuz.
Tam ortasından.
Evet, ondan sonra F üç G yapıyorsunuz. F üç G. Önce F üç, sonra da F üç G. Merkez noktayı belirlediniz zaten. Şimdi buradan north. Bu, bu yön north. Bu yön east. Bu yön south. South yönüne doğru sekiz blok. Merkezde sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci bloğa geldiğiniz zaman sekizinci bloğun etrafını kapatın. Şimdi bu kapattığınız bloğun etrafı içini kazın. Kaz Yaren. Lav çıkana kadar kazmaya devam edin. Varsayalım ki lav çıkmadı. Bedrock'a kadar kazın. Ta ki elmas bulana kadar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teknik bir aksaklık oldu.
Az önce bulduğumuz yerden küçücük bir lav çıktı. <laughs> Küçücük.
O yüzden başka bir lokasyona geldik. Yine merkez noktamızı belirledik. Ne yapıyorsun Yaren? Yemek fazla geldi herhalde. iki, üç, dört, beş. Bu chunk sınırına geldik. Gülme artık, yeter. bir, iki, üç, dört, beş. Chunk sınırına geldik. beşinci blokta chunk sınırına geldiğimiz için south yönüne doğru gidiyorduk ya. Şimdi tam tersine gidiyoruz. North yönüne gidiyoruz. En son koyduğumuz blok beşinci bloktu. altı, yedi, sekiz. sekizinci bloğa geldik. Etrafını kapattık. Merkez noktadan kazıyoruz. Mevzu bu. Yine lav çıkana kadar kazıyoruz. Lav çıkmazsa bedrock'a kadar. Elmas bulabildiğimiz yere kadar kazıyoruz. Bulamadık. Altın çıktı. Moral bozmak yok. Başka bir kil topluluğu bulmaya gidiyoruz. Evet. Aha, elmas. Happy happy happy. Dun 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 dun. Bu kadardı arkadaşlar. İşinize yaradıysa like atın. Arkadaşlarınıza yollayın. Bol bol elmas bulmanız dileğiyle.
Amin.
Görüşürüz. Yarın görüşürüz de.
Görüşürüz.